Genel olarak sağlıklısınız ama ses tellerinde ciddi bir problem var.
Ses tellerimde mi?
Ya.
Orçun! Orçun! Oğluşum Orçun!
Anne, ilişkimize birazcık ara verip başkalarıyla görüşürsek.
Ne diyorsun ya?
Yokum diyorum anne. Yokum, evde yokum.
Pardon, geciktim biraz.
Sesinle ilgili konuya takılma. Ben sana televizyonun karşısında ütü yaptırsam 7 reyting garanti. <laughs> He?
Olur mu öyle şey ya? İyi hikaye anlatmaya çalışalım da reytingi önemli değil.
Bu ne ya?
Nasıl becerdin sen bunu ya?
Neyi?
Yüzünü mermer bir büst gibi, kalbini küçük bir kız çocuğunun kalbi gibi tutmak.
Sen hastasın.
Aa, senin...
Günaydın.
Hocanın sesi gitmiş.
İlahi komedya!
Yalan Dünya yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.